Bir çağdır yaşayan, sarmış kollarıyla çepeçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. Bir anlamdır Mustafa Kemal, Berkahve'den dürbünüyle seyrediyor İzmir'i. Özgürlük diyor al atının üstünde, kırıyor kılıcıyla tutsak eden zinciri. Bir bayraktır Mustafa Kemal, çekilmiş kaleleri rüzgarda dalgalanan. Bozkır'ın bağrında yer alan kanunlara ışık tutan, güç veren, yol bulan.
7A sınıfından İrem Bulut, Atatürk ve kitapları başlıklı yazısını okuyacaktır. Atatürk'ün yazdığı kitaplar. Mustafa Kemal Atatürk yaşamının her döneminde kitapla bütünleşmiştir. Bu okuma sevgisinin kendisine sağladığı bilgi birikimini zaman zaman yazmaya dönüştüren Atatürk, yaşamının farklı dönemlerinde farklı konularda kitaplar yazmıştır. Yazdıkları gerek güncelliği, gerekse yol göstericiliği açısından bugün dahi tartışmasız gerçekleri içermektedir. Onun fikirlerinin günümüzde hala geçerliliğinin koruması, ileri görüşlülüğünün ve akılcılığının göstergelerinden biridir. Mustafa Kemal özellikle ikinci meşrutiyetinin ilanından sonra tüm dikkat ve çalışmasını askerlik üzerinde yoğunlaştırmıştır. O mesleki bilgileri artıracak yayınların yapılmasını gerek görüyordu. Bu amaçla mesleğinin ilk yıllarından itibaren askerlikle ilgili birikimlerini şu kitaplarda toparlamıştır. Tabiye meselesinin halli, Takımı Muharebe Tahmini, Cumalı Ordugahı, Tabiye ve Tatbikat Seyahati, Bölüğün Muharebe Tahmini, Zabit ve Kumanda Nizam-ı Sihal, Nutuk, Vatandaş için Medeni Bilgiler, Geometri. Sizlere bir de Atatürk'ün ilgilendiği ve okuduğu kitaplar hakkında bilgi vermek istiyorum. Kendi kendine Almanca, Türkçe Saz ve Mahir, Türkçe Oku Türkçe Yaz, İnkılap, İslam Tarihi, Osmanlı Tarihi, Türk Tarihi. Bence biz bu gençler de bu eserlerden istifade etmeliyiz.